Kardeşim.
Efendim abla.
Bugün gidelim Scary Teacher'ı çıldırtalım.
Bence de.
Cadıya dönüştürelim.
Evet ama ilk önce onu bir çıldırtalım. Sonra barışma hediyesi diye veririz.
O zaman ne yapalım biliyor musun? Gel bakalım ne yapıyor bu?
En sevdiği slime onu korkutacağız ilk.
Hadi gel gel camdan bir izleyelim.
Bakalım.
Yürü yürü yürü.
Ay çok yoruldum ya. Beni kimse rahatsız etmesin. Şurada adam akıllı dinleneceğim. Of yatayım da dinleneyim. Çok yoruldum ya.
Hiranur yürü yürü.
Hadi.
Bak bakayım ne yapıyor?
Uyuyor.
Komşumuzu çıldırtmamız gerekiyor.
Şuna bak.
Perdesini de açmış. Ay dönüyor mu? Perdesini de açmış yatıyor. Ay koca karı vay bunak. <laughs> Şş, Hiranur ne yapalım?
Biz nasıl gireceğiz abla?
Ay doğru diyorsun ya. Kapısı da kapalı. Ne yapacağız?
Bilmem.
Acaba cama vurarak mı biraz sinir etsek de kapısını açsa?
Cama vuralım kaçalım.
Bence de doğru söylüyorsun. Dur. Ha. Saklan saklan gözükmesin. Ne yapıyor? Ya ama biz ne sesli konuşuyoruz ki cam kapalı zaten. <laughs> Ha, saklan.
Aa.
Ha, kalktı kalktı çekil gözükme. <laughs> Yatışa bak yamuluyor. Geri gitti yattı ya. Nereye gittin gel. Hızlı vur biraz. Çekil çekil. <laughs> Hareketlere bak. Bak bak sen ama dönüyor dönüyor geri yatıyor ya. Bu niye kalkmıyor?
Kalkana kadar vuracağım.
Kapıyı aç komşu. Kalktı. Saklan saklan.
Ne oldu?
Saklanıyor. Ama saklanmıyor ya, bizi izliyor.
Ne?
Görmedi ama. Fark etseydi hemen buraya gelirdi.
Ne yapıyor şu anda?
Oturdu oraya düşünüyor.
Ay.
<laughs> Hayatını sorguluyor kesin. <laughs>
Ay ben kaçayım mı?
Ay, kalkmaya çalışıyor. Kalktı, saklan. <laughs> Saklan saklan. Buradayım ben de buradayım. Kız ne yapıyor? <gasps> Buraya geliyor. Scary Teacher gel. <gasps> Hiranur bizi araştırıyor. Gözükmüyorsun sen. Beni görmeseydim. <gasps> Ay bismillah gelmiş cama. Hiranur camdan bizi izliyor. Cama vurdu. Neyse ki görmedi beni. <gasps> Hiranur perdeyi çekti ya.
Ya.
Ne yapacağız? Açmadı kapıyı da.
Ama yine de gözüküyor.
Gözüküyor mu? Ay! <laughs> Görmedi sakla. Ay geliyor sakla.
Of, kim beni böyle rahatsız ediyor ya? 5 dakika uyuyacaktım ne güzel. Bak beni çıldırtmayın ha, kim varsa artık. Öf, gidiyorum ya. Neyse camı açayım da artık burada kim varsa vurmasın. Ses de çıkartmayın, beni çıldırtmayın ya, uyuyacağım.
Hiranur, kapı camısı açık. Cam açık cam. Yavaş yavaş. Şş, gel yanıma bir gel gel, plan kuracağız. Şimdi şurada bir tane yoğurt var ya. Bu
Ona vereceğim ama
yoğurt sihirli yoğurt, bunu yerse cadıya dönüşecek.
ilk önce onu çıldırtalım. Sonra özür dileriz, sana bir yoğurt verelim delim. Sonra cadıya düşün.
Evet. Sonra der ki bana bir şey yapacak mısınız diye ama kapalı yoğurt deriz. Yürü yürü.
Tamam.
Gir gir yavaş yavaş. Derin derin. Yavaş aman uyuyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Sessiz sessiz girelim. Yürüsene hadi ya, çok da yavaş yürüme, biraz hızlı git. Yürü yürü. Ay yürü. Çabuk yürü, dikkatli geç. Şu koluna çaktırmadan yürü yürü. Uyuyor. Ha, aferin kız. Ben kaldım. Ben kaldım. Koş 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 koş. Koş. Ay, ışığı yok, ışığı yok. Ay zor girdik ya.
Ya elime de.
Şu ışığı beyaza sarı yanıyor.
Nerede kumanda?
Ay.
Kumanda var mı?
Şurada şurada yukarıda.
Nerede?
Ay Hiranur ya.
Ay gelmesin ya.
Uyuyor uyuyor. Neyse ki son anda yırttık. Basamıyor mu? Basılmıyor mu?
Hangisi?
<laughs> Ver ver ver. Neyse şey yapalım. Şimdi o arada nasıl yapacağız?
Şimdi ilk önce uyansın, bir şey olmaz, tamam mı?
Ha.
Saklanacağız.
Hayır uyansın da yani nasıl uyandıracağız onu soruyorum. Derin. Ay! <laughs> Ay ne oldu? Ne oldu?
Ay bir bitmediler ya, bu ses neydi ya? Biri bildiğin bir kahkaha attı, bir çığlık attı. Ya ne oluyor ya? Ben tek değil miyim?
Hayır.
Ya Hiranur ne oldu ya? Orada dikiliyor muydu? Ne yapıyordu?
Evet.
Gel gel. Ama bu tarafa geliyor herhalde.
Bir şey olmaz. Zaten uyandırmayacak mıydık?
Ne yapacağız? Geliyor mu?
Bilmiyorum, yok.
Yok mu?
Ya abla sen bak ya.
Ya Hiranur ya nereden de bulaştık biz bu işe ya? <laughs> Dur dur. Orada mı?
Yok.
Ha yok yok. Şimdi planımızı uygulayacağız ya. Orada değilse şeyini alalım. Dyson'ını alalım, ona kışkırtma yapalım.
Tamam gel birlikte gidelim abla.
Gel.
<laughs> Gel gel.
Sessizce yürü bakalım ne yapıyor. Derin. Derin gene çığlık atıp kaçma. Yakalanmayalım.
Yok yok.
Nerede? Anam nereye gitmiş?
Hepsini.
Kız yok işte burada, yok ki Dyson'ını alalım.
Ya oradaysa?
Koca gerçek mi?
Ay burada burada burada. Gülme gülme gülme, sessiz ol.
Ay.
Cipleri de girmiş gözükmüyor. <laughs> Bana bak. Kolum da burada, ne öyle kaçıyorsun? Ay Hiranur ya.
Ay bismillah. Gucci gibi ya. Bir açıyor bir kapatıyor.
Çok fena ya. Bizler karşımıza çıkar mı acaba? Dur önden gidelim gel. Gel gel. Gel ben gidiyorum, sen de gel. Ha iyi çıkmadı birden önümüze. İnsan bir odasını toplar. Bu da çok dağınık ha. Ay gözleri açıktı. Bu sefer bizi gördü. Geliyor mu?
Gel.
Hiranur hep senin yüzünden ya.
Ya ben
Daha planımızı uygulayamamıştık.
yere uyurum.
O da gölge var ya.
Var ya.
Sus be, bağırma geliyor. Saklan saklan geliyor, saklan. Scary teacher. Kimse yok. Saklan.
Minik kuşlarım benim. Ben sizi görmüyor muyum be? Ben sizi görmüyorum.
Bir şey diyeceğim, tamam Scary Teacher. Sana biz yoğurt getirmiştik. Onu verecektik.
Hayır hayır sonra.
Tamam ver ver.
Ya hayır.
Tamam şimdilik ver. Sen bu yoğurt, seni barışmak için yoğurt getirdik.
Şimdi ben dur sonra yap.
Barışmak için mi?
Evet.
Özür dilemek için olmayasın. Sen ne diyorsun?
Tamam özür dileyelim. Dün biraz çok dalga geçtik ya seninle. Özür dilemek için yoğurt getirdik.
Ya bu çocuk ne yapıyor ya?
Çocuk ne yapıyorsun? Senin odana gitmek istiyor herhalde.
Neden?
Ya.
Zaten 2 saattir yanıma gelip gelip duruyor. Ondan sonra korkutuyor.
<laughs> Kendini korkutuyor. <laughs>
Gözümü açtım sadece.
Senin gözünü açman bile yetiyor yani.
Ha.
Scary Teacher'san ya ondan herhalde.
Korkun benden.
Korkuyoruz senden. Ne yapıyor?
Ne yapıyor bu kız?
Ne <laughs> yapıyorsun? Hep atlıyorsun ipsiz. Sihirli iple.
Bir şey saklamadım.
Neyse Scary Teacher sen onu ye, tamam mı?
Kalemliğimi saklamış.
Kalemliğini mi saklamış?
Sanki ben görmüyorum.
Aa, orada bir tane kaşık var. Ondan yiyebilirsin. Hiranur.
Yiyeyim mi ya?
Ya.
Ye yani.
Ben artık şunu
Aa!
Olaf çıktı. Benim oldu.
Allah çıktı. Kapağını da al bari yerden.
Alayım bari.
Hiranur. Hiranur yoğurdu nereye götürdü? Versene ya.
Ya dur dur.
Bak çok güzel Olaf çıktı yoğurttan.
Ha, evet.
Oyna.
Ya bu kız ben gerçekten ısıracağım ama.
Hiranur, Hiranur gel. Ha, Dyson'ı alabilir miyiz ödünç?
Hayır ben saçımı yaparım.
Ya saçımı Düzleştireceğim.
Saçını düzleştirecek.
Zaten
Ya pardon, kıvırttıracağım. Seninki
kıvırtıracağım.
Evet.
gibi. Seninki gibi.
Böyle.
<laughs> Seninki gibi olacak saçlarım ya.
Benimki kıvırtırık değil, bonus.
Bonusmuş Hiranur. Şey, Scary Teacher. Scary Teacher gel gel. Bak bak bak, aldım yoğurdu, al canım al. Hah, çok güzel. Mor mor. Şey yoğurdu bu, grimeç yoğurdu. Tam senin kankan sayılır. Yere dökeceksin, nasıl açıyorsun ha?
İçinden mor çıkmazsa para.
İçinde tam mor olduğunu düşünüyorum da tam bilemiyorum. Grimeç'in şeyi yoğurdu. Ne oldu?
Ana. Yırttım.
Ay çok becerikliysen ben ne yapabilirim? Scary Teacher.
Yani mor değil.
Beyaz mı çıktı?
Bu ne renk?
Bakayım. Bu bir şey krem gibi böyle çilekli yapmışlar herhalde onu.
Kremli krem.
Hani mordu?
Kandırıldık.
Para istiyorum.
Ya zaten parayı biz verdik.
Yani o sonra parayı biz verdik. Sen verdin, sana hediye getirdik. Barışma hediyesi getirdik. Ye işte ya. Değil mi Hiranur?
İyiyim ya.
Ye ye. Çok güzel yoğurt, sağlıklı, besleyici.
Gel biz seninle bir şey konuşalım.
Tamam ha. Sen hadi bir ye, bir göreyim, bir göreyim.
Ben
Ya yesene, çok güzel. <laughs>
dur az alayım.
Ya niye azalıyorsun? Gayet güzel.
Ya kaşığı yalıyor ya.
Çilekli. Böğürtlenli möğürtlenli orman meyveli bir yoğurt.
Ben yiyeyim mi?
Bak Hiranur'a versen ya, sen yeme, gel buraya. Sen aşağıda var, çilekli var. Oh mis gibi ye, yarasın yarasın.
Güzel miymiş?
Bayağı.
Heh, tamam. Hadi yedin, ağzını kapat. Gerisini yemiyorsan şey olmasın. Kötü olmasın yani, değil mi? Beğendin mi?
Siz niye bana bunu zorla yedirdiniz ya?
Ares yedin, hadi biz gidiyoruz. Barıştık artık değil mi? Hadi gittik. Yürü. Yürü koş koş. Şş, artık şimdi fenalaşıp uyuyacak, tamam mı?
Enayi.
Bekleyelim azıcık.
Al deyince böyle hani gözleri birazcık acıyor ya.
Hı hı.
Uykusu gelecek.
Evet hadi bekleyelim.
Gel ben de şu ana.
Tamam tamam çalma, dur, konsertimizi bozma, bekleyelim.
<laughs>
Ay midem çok kötü oldu. Daha yeni yedim ya. Ya ne yaptılar? Bunun tarihi mi geçti bakayım? <gasps> Tarihi geçmiş. Bana tarihi geçmiş şeyi yedirdiler ha. Ay, ay çok kötü oldum. Bayılacağım galiba ya. Kusacak mıyım? Ne oldu? Bir çok kötü oldum. Ay ne oldu bana? Kendimi çok böyle değişik hissediyorum. Cadı gibi hissediyorum. Hayır yani normalde de birazcık kötüyüm ama şu an daha böyle bir güçlü güçlü kötü hissediyorum ya. <laughs> Çok hoşuma gitti bu.
Ha!
Kahkaha atıyor.
Kahkaha atıyor. Cadı hissediyorum diyor Hiranur, işe yaradı planımız.
Gel.
Kız bir şey diyeceğim. Biz bu şimdi cadı yaptık ama bize daha çok bulaşırsa ne yapacağız? Aşağı kaçalım bari.
Aşağı kaçarız.
Ama yavaş koş, tamam mı? Yürü.
Telefona bak.
Telefon bakıyor. Cadıya dönüşmüş mü?
Yani dönüşmüş, evet.
Bu komşu kızlar evime girmişler. Acaba şimdi evimin neresindeler? Şimdi sizi bir bulayım da görün siz. <laughs> Neredesiniz bakayım? Küçük veletler.
Ah, geliyor, koş koş aşağı çabuk saklanalım.
Geliyor.
Ha, burada yoklar. O zaman neredeler? Kesin aşağı indiler. Bak konuşamıyorum, sinirlendim ha. Geliyorum, beni bekleyin. Küçük veletler sizi.
Of, geliyor ya, yakalayacak bizi.
Ay.
Ah!
Bu ne kız?
Çocukları çıldırtmak.
Eşyalarını almak, onları çıldırtmak. Ah!
Bize ne yazmış ya?
Ama biz tam tersini yaptık.
<laughs> Teacher yazıyor bak.
Çok fena bu Scary Teacher arkadaşlar. Yorumlarda yazın, Scary Teacher çok mu fena? <clears throat>
Arkadaşlar, Scary Teacher mı yoksa biz mi?
Yani komşu kızı mı daha fena, Scary Teacher mı diyelim?
Geliyor geliyor.
Saklan.
Cadı burnun güzel koku alıyor. Ben onların nerede olduklarını biliyorum. İçeride masanın arkasına saklanmışlar. Gelin bakalım küçük veletler. Buldum sizi.
Ablamı bulacak, beni bulamayacak. Çünkü son anda yer değiştirdim. Ay Allah'ım, benim masanın arkasında sanıyor ya. <laughs> Şapşik.
Ay nereden de cadı yaptık biz bunu, şimdi gelip beni yakalayacak.
Cadı Scary Teacher, ben buradayım. Sen git, orada abla var, tamam mı? Onu yakala. Ben de evden çıkıyorum canım. Bizim eve gidiyorum, tamam mı? Bay bay.
Aa, küçük veledi kaçırdım. Neyse ben de gideyim ablasını yakalayayım. <laughs> Enes abi.
Efendim.
Bak şimdi seni nasıl yeneceğim.
Hadi gel bakayım. Hey Zeynep.
Ne oldu Enes abi?
Bak şimdi ne yapacağım. <laughs>